Hayatım. Tatlım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yapamıyorsun, yorma insanları, ben geldim.
Yo, es Hoş geldiniz.
Ha.
Evet.
Yapacağım.
Tamam. Ben çıkayım mı o zaman?
Nüket Hanım hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk arkadaşım.
Hiç beklemiyorduk. Arkadaşım, tanımadın mı?
Benim. Ben tan tanıdım şu an şu, çok heyecanlıyım yani. Hakikaten ne yapacağım? Böyle bir sürpriz oldu benim için.
Burnunun suyu.
Nereden tanıdın?
Burnum, burnum, he, hay ben Nüket Hanım'ı çok seven bir insanım da geleceğini bilmiyordum. Çok heyecanlandım şu an ya.
Evet, ben de bilmiyordum aniden.
Çok teşekkür ederim.
Çocuklar dediler ki abla kurtar. Gel o zaman otur karşıma.
Benim canım. Ha otur. Tamam ne yapıyorsun sen, çıksana.
Tabii ki. Ah canım, ne kadar yeni dekor.
Ha böyle mi? Buyurun.
Ben buraya oturacağım.
Sen ne duruyorsun orada geri zekalı?
Tabii tabii ben ben ben
Ha ben. <clears throat> Sana diyorum. Sana demiyorum. Geri zekalıya diyorum. Hayır. <laughs>
perişan haldeyiz. Üstümüze alınıyoruz hepimiz yani.
Evet, evet, evet.
Tamam çıktı o.
Haklı olarak.
Ee, Nüket Hanım buraya oturduğuna göre ben kapalı otoparkta bekliyorum. O zaman ha,
Arkadaşım. Sen e, Nüket Hanım orada ama program senin programın havasını bozma.
bozmuyorum ben. Buraları hep ben babamındı buralar. Toprak olarak bunları bunları da abimden keserek yaptık işte.
Bana bak, üstüme gelme, benim dalağım düşük.
Esta, estağfurullah.
Çok gülerim.
Est Var mı iç, iç hastalıkları uzmanı tanıdığınız?
Ay,
Siz göz doktoru olduğu için
Arkadaşım o manada...
otur şuraya, boş zamanlarında ne yaparsın?
doldurmaya çalışıyorum. Yani boş zaman olunca
<laughs> Şiir okur musun, kitap okur musun, doğayla ilgilenir misin?
okurum. O, okuyorum. Hayır, zerre ilgilenmiyorum. Çünkü çok vakit alıyor. Her yerde o olduğu için hangi biriyle ilgileneyim yani ben.
Evet, çok haklısın, çok haklısın.
E, yönetmenle tanıştığım için hayvanlar alemine de yakınım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii.
E, beslemiyorum ama e, uzaktan ilgileniyorum yani. Başına, benim, benim, benim.
Arkadaşım. Bak görüyor musun kadını?
İşte, işte ama şimdi tabii yılların tecrübesi işte benim yanımda böyle birisi olsaydı ben öğrenirdim.
Oturttu seni talk show yapıyor şu anda.
Ben sizle baş...
Ben varım senin yanında.
E işte sıkıntı o.
Arkadaşım şahane sordu.
Evet.
Mesela şiir, e, şi, şiirin üstüne gider misiniz?
Çok özür dilerim.
Evet.
Parçalarım lan bu şiiri ben.
<laughs> Hayır öyle.
Ha o tarz değil, özür diliyorum. Çok özür.
Şiir dedi ya mesela oradan duygusal
Şiir dedi.
Ezbere bildiğin bir şiir var mı?
girebilirsin.
Yok, var, var.
Romantik. E nasıl kız tavlıyorsun sen?
Var, estağfurullah. Ben ben bununla sürekli vakit geçirdiğim için öyle bir vaktim olmuyor ama var tabii, şiir seviyorum.
Ah tabii.
İnternet üzerinden daha çok okuyorum.
Evet, evet. Çok güzel. Okuyorsun.
Var yani ezberimde de var, aklımda. Evet seviyorum o tarz şeyler.
Oku hadi bir tane.
E, e, mesela mesela şey var, toprağa bakarsın gülümser sana, yanına yatarsın seni içine alır, e, koklamaya korkarsın e, seni içine alır diye bir yazdığınız bir şarkı var. Bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Arkadaşım otur şuraya, harika yapıyor bak. Hem sana soruyor hem bana soruyor. Şu talk show'cunun kralı.
Evet. Evet.
Öğren biraz bir şeyler.
Evet, hem şu an e, dikkat kesiliyorum ben.
Söyle sizden feyiz alıyorum de.
Evet, sizden feyz alıyorum.
Ne alıyorsun?
Feyz.
Ha iyi.
Evet.
Nüket Hanım öğretin biraz daha lütfen. Buyurun.
Ne, ha.
Şimdi şekerim, senin olayın ne?
Buyurun. Yani ben aslında ödemeler zamanında yapılsaydı...
<laughs> Arkadaşım.
Tamam ben ama şu anda yapılıyor.
Açık verme.
Şimdi talk show'a gel, ben şu an konuğu oynuyorsam güya, ben de sorulan soruya samimiyetimle cevap vereceğim.
Ha.
Çünkü yoksa...
Şimdi konuğu oynayamıyorsun çünkü ezik duruyorsun.
Evet.
Havalı dur. Elini arka cebine koy.
Ama şimdi... Ama şimdi Nüket...
Evet, sen ünlü bir şovmensin.
Şimdi, estağfurullah. Nüket Hanım olduğu için ben öyle oturamam. Yani daha hani ben, benim...
E, tamam orada oturma.
E gel yer değişelim.
Koltuğun
Estağfurullah, hayır ondan mütevellit değil. Yani bu şey olma, hani size karşı şey olmamak için.
şey masanın kenarına daya kendini.
Yok yok, rahat ol, ben rahat bir insanım.
Çok zarifsiniz. Şimdi sor...
Arka cebine sok elini.
on bir yıldır söylüyorum, Smokey'nin arka cebi olmaz.
Lan varmış gibi yap. Seyirci oturdu.
Yani şimdi öleceğim bir gün, burada bırakacağım böyle. Sana, sevilen sanatçı sahnede talkını verdi diye hakikaten yazacaklar yani. Suzan bir önceden mesaj atsana.
Ya ne yapayım ama onlara söylemesi lazım sana.
Ama balım bir... Ama onu söylemez ki, o benim iyiliğime bir şey söyler mi?
Ben
Suzan öp şunu da sussun.
Teşekkür ediyorum.
Tamam arkadaşım.
Acele etme ya, Perşembe de burada.
Beni kim öpecek? Aferin.
Ben nasıl bir yerdeyim şu an hiç anlamış değilim yani.
Tamam.
Arkadaşım, arkadaşım kadın beni kim öpecek diyor.
Ve, buyurun.
Mal gibi duruyorsun orada.
Ama Suzan daha demin emdirdiği için beni, ben şu an şoktayım yani. Ben olan biteni duymuyorum ki. Ben böyle bir fırsatı kaçırır mıyım yoksa? Ben hep ketenpereye geliyorum burada.
Gel, bak tekrar bir fırsat geçebilir eline. Nüket Hanım buyurun.
Ay. Şu an heyecanlandım.
Ay, ay bilakis ben daha daha.
Yani ben alışkın değilim.
Estağfurullah.
Neye biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Böyle göz göze bakar, tam gözümün içine bak Tolga.
Oraya bak, tam or oraya bakıyorum.
Tam oraya bakıyorsun.
Tabii evet.
Görüyor musun?
Görüyorum. Şimdi ben göz seçme görüyorum ve çok korkuyorum şu an.
Nereye baktığımı görüyor musun?
Ee, ya göz seçmeye çalıştım. İkisi de birbirinden güzel olduğu için hangisine bakayım derken ikisinde de karar kıldım şu an.
Ee, ikisinde karar kıldın ama ikisi ortaya bakıyor.
Kıldım. Olsun. Ya zaten bir orta yolunu bulmamız gerekiyordu. Şu an bence onu hallettik gibi geliyor.
Haklısın, haklısın. İşte heyecanlıyım ben.
<clears throat> Evet.
Uzun zamandan sonra ben bir şen dolum biliyorsun. Böyle göz göze bakarken bir erkek yaratıkla tuhaf oluyor.
Ne oluyor?
Ben de şu an tedirginim. Ne oluyor? Bir... Bunu...
Tedirgin olduğun her halinden belli oluyor. Bırak kendini orada.
Ben biraz bıraktım galiba zaten.
Hayır.
<clears throat> Çünkü hafif e, tedirgin oldum yani.
Vücudu bırak, vücudu.
İşte o işte talk dediğim o. Yani hayatta talk veren ilk insan benim.
Arkadaşım, bir kadın senden hoşlandığını belli ederse ezik durmayacaksın, hava atacaksın. Ani bir hareketle...
Şimdi daha önce hiç belli etmedikleri için ben e, alışık değilim duruma. Yani şu an ne yapacağım?
Tamam ben sana söyleyeyim o zaman. Ağız biraz yana doğru kayık, kulağa doğru. Ağız kulağa doğru.
Hayır değil ya.
Ağzını kulağına doğru al. Hayır. Sen ağzını kulağına...
Ha ben.
Evet.
Ha.
Ağız kulağa doğru.
Evet. A, ha.
<laughs> Sol el sol cepte, sağ el arka cepte.
Arka cep yok ulan. Arka cep yok.
Arka ayaktasın. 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 Bacaklar çarpık.
Niye? İlla bir yamuklu mu? Yani niye düz olamıyorum ben?
Hayır hayır. İnsan dururken böyle ön ayağını arka ayağının arka önüne atar ya. Evet at öyle.
Bunlar da bildiğimiz gibi.
Ve öyle gel yavaş yavaş yanaş. Bir şey söyleyeceğim. Ee, şununla konuşmuyorum ben müzisyen. O geri zekalıya söyle çalsın.
Ee, minik biraz...
Ay evet, ben bir şarkı söyleyeyim mi? Yani en azından bir nefes alırsın.
Estağfurullah ben...
Ama Nüket Hanım buna söyletmiş olayım ben size şarkıyı. Yan yan git Nüket Hanım'a, yanına yaklaş sessizce. Yanına eğil, kulağına bir şarkı söyler misiniz benim için de? Evet, üç, iki, bir buyurun.
Eğer sizin için zor olmayacaksa benim için bir şarkı söyler misiniz?
Yap artistliğini.
Yap artistliğini bak.
Hayır.
Ah, çok özür diliyorum. Çok özür, çok özür diliyorum.
O değil o.
Evet, o bendeydi, o benimdi.
O.
Çok özür diliyorum.
Söyledikten sonra artistlik bir dönüşte döneceksin.
Çok da iyi, çok da iyi gidiyordu ama şu an evet kavradım onu.
Evet, bir daha. Evet, gel.
Çok özür diliyorum. Ben tamamen e, şey...
Nüket Hanım siz onunla hiç alakadar değilsiniz bu sırada. üç, iki, bir buyurun.
Evet, evet.
Meşgulüm ben.
Nüket Hanım, eğer sizin için de bir sakıncası yoksa böyle biraz eğilir misiniz?
Eğil. <laughs> Arkadaşım sen eğil. Ben Nüket Hanım'a söyle, sana söylüyorum.
Ama şimdi tam duygunun içine narasyon girer mi yani? Bilmem, Allah Allah ya. Ben tam gidiyor. Ben lafı biliyorum.
O zaman şöyle söyleyeyim bak. Kalçan yirmi santim inip inip kalkacak konuşurken.
Hayır, bunu hayatta söyleyemem.
Niye? Kalçanla söylemeyeceksin. Kal...
Ha ha tamam ben ha.
<laughs> Sen söyleyeceksin. Ama o sırada kalça inip inip kalkıyor.
Ha heyecan.
Tamam evet. üç, iki, bir müzisyen. Ver artistlik geliyor müziği.
Naif. Tuşu kırma.
Daha yavaş, daha daha yavaş. Evet, gel.
Sen illa onları sürttüreceksin. İlla ya. Buna çok para verdi elde. Vurmadan etmiyor. Her hafta bir... Merhabalar Nüket Hanım.
Merhaba.
Sizin için de eğer bir sakıncası yoksa...
İki yanağı da insin kalksın.
Bu söylemek istediklerimi şu D V D'de bulmamız...
Arkadaş!
Ama artık yani bunun zarif bir hali kalmadı ki. Onu tek...
Bir şey söyleyeceğim.
Çok özür diliyorum.
Pantolonun arka cebi yok. Cebinde D V D taşıyorsun gerizekalı.
Evet.
Ne var onun içinde?
Evet.
İnternette her şey var. Niye D V D taşıyorsun?
Ama bazen duraksıyor işte. D V D her zaman. Hazır.
Pislik. Evet, üç, iki, bir. E, müzisyen azıcık piyanoyu kıs. Gel.
Al piyanoyu gel.
Atla gel.
Bak. Nüket Hanım merhabalar. Sizin için bir sakıncası yoksa benim için bir şarkı söyler misiniz? Ama yalnızca benim için.
Ay. Ay.
Nüket Hanım ona yazmış olduğunuz bir şarkı olabilir.
Ah.
Ba- bana yazdı ve benim haberim yok.
Evet, şimdi yazmış olabilir.
Ha şimdi yazdı, o kadar.
Evet.
Şimdi şu an bak.
Şu an.
Gölgesinde mevsimler boyu yazıştığımız, hep dudağımızı büzerek selfiler çektiğimiz, kimi özgün, kimi arak resimler Insta'daki fotomu şimdi bekliyor musun? Görür görmez anında beni, beni like'lıyor musun? Görür görmez anında beni, beni like'lıyor musun? Yazdığımız
Klibini çek, klibini çek.
mesajlar, çektiğimiz videolar silinmemiş duruyor. WhatsApp historisinde ben mavi tiki beklerdim. Çıktım triplerde. Yazdığımı gördün, gördüm. Şimdi okuyor musun? Fake profil açıp açıp beni stalkluyor musun? Fake profil. Şu an yazdım sana yazdım ayol.
Arkadaşım şarkıya cevap ver. Al mikrofonu eline.
Şarkıya cevap mı vereyim?
Evet sana söyledi. Cevap ver şarkıya.
Evet.
Mavi tıkı görünce beni stalkluyor musun dedi. <laughs> Ne yapıyorsun?
Benim biraz şarkıda vurmalar var.
Arkadaşım şarkıya cevap ver.
Bu şarkıya cevap veremem. Kürdili, Kürdili Hicazkar mı bu?
Hicaz.
Hicaz mı bu? Hicaz.
İcaz.
Evet arkadaşım şarkıya cevap versene.
Nükhet Hanım'ın şu an söylediğin üstüne bir şey olmaz. Ondan mütevellit girmeyeceksin o toplara hiç.
Ah canım.